Herkese merhaba, Ben Bunu Yerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulunuşu tesadüfi ama lezzeti mükemmel olan bir tatlı, yani güllaç yapıyorum. Güllaç tatlısı aslında Osmanlı Sarayı'nda aşçıların ıslattıkları pirincin suyunu dışarıda unutmaları sonucunda üzerinde bir tabakanın oluşmasıyla meydana gelmiştir. Tamamen tesadüfen bulmuşlardır bu tatlıyı. Bu geleneksel tatlımız için malzemelerimiz 2 litre süt, 2,5 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket güllaç, 1 kase kırılmış ceviz, süslemesi için 1 kase dövülmüş antep fıstığı, 1 miktar kiraz. Öncelikle sütümüzün içerisine şeker ve vanilyayı boşaltalım. Eriyene kadar biraz karıştıralım. Sütümüz bir taşım kaynadıktan sonra kenarda ılımaya bırakalım. Sütümüz ne çok soğuk ne de çok sıcak, yani orta ayarda bir kıvamda olmalı. Tepsimize önce birinci güllaç yaprağımızı koyalım. Güllaç yaprağımızın parlak kısmı üst tarafta olmalı. Buna dikkat edelim. Birinci yaprağımızı koyduktan sonra sütle ıslatalım. Bolca ıslatalım. Sonra ikinci kat, üçüncü kat gibi aynı işlemleri yapalım. Altıncı kata geldiğimizde bolca ceviz serpelim ve kalan 5 yaprağımızı da üzerine aynı işlemlerle uygulayalım. Ardından dolapta 1 saat kadar dinlendirelim. Kesme işlemini, yani dilimleme işlemini dinlendirdikten sonra yapalım, yoksa parçalanır. Kestikten sonra üzerine antep fıstığı ve kirazla süsleyelim. Ceviz, Hindistan cevizi, fındık, badem, bunlarla da süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış.
Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.